Her nedense yayına ara verilen günlerde dakikalar boyu bitmek bilmez bir umutla ekranda necefli maşrapa seyrettiğimiz günler hafızalarda hala taze. Futbol maçı ya da çarpıcı bir olayın detayını öğrenmek için ertesi günkü gazeteyi beklediğimiz zamanlarda bugün her yerden, her ekrandan üstümüze haber yağıyor ama en temel konular hakkında bile doğru dürüst haberdar olduğumuz söylenemez. Sosyal ağlar bir filtre gibi sadece ilgilendiğimiz konuları bize sunmayı vaat ediyor ama biz yine de popüler gündemin peşinden koşmaya meyilliyiz. Kafamızın fena halde karışık olduğu bu meseleye haberci ve akademisyen gözüyle bakalım dedik. Bu gece stüdyoda konuklarım Deniz Ülke Arıboğan, Nazlı Öztarhan ve Ahmet Yesiltepe. Sosyal medya geçen haftanın özetiyle başlıyor. Hayatı hep gecikmeli olarak küçük ekranlardan takip ettiğimiz dönemin sistem hataları ise troller.
Kimi FRP oyunlarında böyle devasa canavarlar olarak resmedildiği olmuştur trollerin. Ama yani nasıl resmedilirse edilsin neticede müspet varlıklar olarak addedilmez.
Geniş kitleleri meşgul etme. Ya işte mesela birisi öldü diye, işte Şebnem Ferah öldü diye gidiyor Ekşi Sözlüğe yazıyor. Yüzlerce, binlerce insan, haber siteleri, forumlar, bloglar bundan meşgul olmaya başlıyor.
Münir Özkul gerçekten vefat ettiğine inanmayacak, inanmayacak.
Aynı şeyi düşünüyorum. Cenaze namazında kimseyi bulamayacağız yani. Bence böyle yalnız başına Allah gecinden versin.
Hocam yani bu 1 değil, 2 değil, 3 değil, 5 değil, 10 değil. Hala Rahşan Ecevit öldü haberi çıktığında yiyorlar.
Benim için fark yok. İkisi de aynı yani. İkisini de çok kullanmıyorum.
Hiç sevmedim açıkçası <laughs> Twitter'ı.
Onda dedikodu yapıyorlar, onda arkadaş oluyorlar.
Facebook arkadaşların işte orada chatte varsa, online'sa konuşacağım bir şey varsa öyle arada bakıyoruz kim var kim yok. Yoksa Twitter forever.
Biz de genelde aslında yani tespit adamıyız ama bu fenomen stili tespitler değil. Yani yazıyoruz bir şeyi. Mesela şu büyüktür şu, öyle bir kullanım var.
Yiğit Anadolu trolü de olsanız, fakirleri kollasanız, işte güçsüzlere zarar vermeseniz de kontrol dışına çıkabiliyor gerçekten.
Bilinçli bir gözle ve asgari bir eğitim kültür seviyesi, biraz zeka seviyesi de şart tabii. Ayırt edici bir gözle sosyal medyadaki gerçek dışı olduğu belli olan veya gerçek dışılığı muhtemel haberleri o dikkatli göz ayıklayabilir.
Ana akım medyanın ürettiği içeriği hani geviş getirir gibi, işte forwardlar gibi, iletir gibi böyle çok yoğun bir kullanım var bir tarafta.
Özgür Şenyurt demiş ki bu troll mevzusu neden bu kadar cezbedici bir şey haline geldi demiş.
Hocam çok eğlenceli. İlk başta acayip eğlenceli.
Eğlenceli değil mi?
Acayip.
Çok eğlenceli troll mevzusuyla bezeli geçen haftanın özeti böyleydi. Bu hafta da renkli bir program yapmayı düşünüyoruz, planlıyoruz. Ümitlerimiz bu yönde. Ona da şüphem yok. Ben her programın açılışında olduğu gibi kendi tiradımı yapmak istiyorum. Konuklarımızdan da müsaade isteyerek. Programımızla ilgili iletişim bilgilerini sizlere bir hatırlatmakta fayda var. Facebook.com/sosyalmedyatv adresinde programımız süresince yayınladığımız videoları, konuklarımız hakkında bilgileri ve program içerisindeki gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Twitter.com/sosyalmedyatv adresinde ise program sırasında konuklarımıza görüş, düşünce, eleştiri ve önerilerinizi yollayabileceğiniz, sorularınızı ulaştırabileceğiniz seçeneğimiz. Yalnız her programda olduğu gibi bu hatırlatmayı tekrarlamakta fayda görüyorum. Her soruyu kendilerine iletmem mümkün olmuyor, anlayış gösterirsiniz ki. Ancak hepsi aktif Twitter kullanıcıları, eminim programdan sonra kendileri havada kalan soruları cevaplayacaklardır. Bunun dışında reji yayınımız da devam ediyor. Bu program yayınlanırken kumanda masasında neler oluyor diye merak edecek olursanız facebook.com/sosyalmedyatv adresinden ulaşabileceğiniz şu an ekranımızda gördüğünüz görüntüyü takip edebilirsiniz. Programın arka tarafında ne oluyor, kulaklığımda ne gibi gevezelikler cereyan ediyor, bunları da internetten paralel olarak takip edebiliyorsunuz. Programımızla ilgili periyodik ayrıntılarımızdan bir tanesi de her hafta gündemle ilgili, yani kendi gündemimizle ilgili yayınladığımız anketimiz. Bunun da linkini Facebook sayfamızda bulabilirsiniz. Bu haftaki sorumuz oldukça anlamlı. Gazete hayatımızdan çıkmasın çünkü diye sorduk. Şıklarımız da şöyle. Soframa seriyorum, sinek öldürüyorum, üzerinde tırnak kesiyorum, camları siliyorum, çekirdek külahı yapıyorum, ellemek ve koklamak istiyorum. Elleme ve koklama bu bir dönemin son romantizmi gibime geliyor değil mi? Kitaplar için de aynı şey söz konusu. Şimdi bir gazeteci olarak bunu cevaplamayacağım tabii. Bu ekibimizin anketi. Sizin cevabınız ne olurdu?
Gazete niye hayatımızdan çıkmamalı? Kendi şıkkımızı da ekleyebiliriz.
Kahvenin yanında çok iyi gidiyor diye herhalde.
Öyle mi? Tamam, peki.
Sabah kahvesine özellikle.
O zaman elleme ve koklama dürtülerinde devam ediyoruz. Kahvenin yanında çok iyi gidiyor diyerek
Bunu fiziken söz ediyoruz.
Fiziken tabii tabii, online gazete değil.
Yani hayır, yani gazete ya da habercilik kavramından söz etmiyoruz. Yani gazete, kağıdı, kağıt olarak her gün gelsin kapımın önüne bırakılsın.
evet, bir mecra olarak. Evet. Aynen öyle. Evet ve sonuçlara göre efendim şu an 209 kişi oy kullanmış.
Evet.
Biraz önce yayın almıştık. Sonuçları da ekranda görüyorsunuz. Şöyle %38.3'ü ellemek ve koklamak istiyor. Yani bu fiziki yapı hala güzel. Bir de çok taşınabilir bir şey yani. Pili bitmiyor, yansımıyor, bilmem ne yapmıyor, değil mi? Yani öyle bir mobil özelliği de var. En yüksek ikinci şık %23.4 ile üzerinde tırnak kesiyorum. En ifrit olduğum şey bu. Yani buradaki şıkların hepsi. Bir gün pazardan aldığımız şeyde kendi sayfamın kağıdına sarılı olduğunu gördüm. Ben sabahlara kadar çalışıyorum, siz külah yapasınız diye sayın seyirciler. Neyse, üçüncü şık soframa seriyorum %17.7. Dördüncü şık bu konuda gerçekten benzersizdir gazeteler. Camları siliyorum. Özellikle berberlerden aşinasınızdır. Sinek öldürüyorum ve en az kullanılanla çekirdek külahı yapıyorum. Çekirdek külahı da gazete kağıdından şapka gibi tarihe karışan ayrıntılardan biri oldu. Bu haftaki anketimiz böyle. Siz de yorumunuzu, katılımınızı gerçekleştirmek isterseniz facebook.com/sosyalmedyatv adresinde anketimizin linki var. Aşağıda da yorumlar var. İlk yorumu mesela Ulaş Gürşat yapmış. Gazete hayatımızdan çıkmasın çünkü bir gazetede çalışıyorum demiş. <laughs> Tabii buna da katılmamak elde değil. Gazete ve haberler konusuna tekrar döneceğiz de Deniz Ülke Hanım, size bir şey sormak istiyorum. Biz, öncelikle çok özür dilerim. Madem sıra bende, rahat rahat konuşabiliyorum. Bir daha bu kadar konuşmayacağım. Bu yayından hemen önce bir izleyicimiz demiş ki uzun süredir ilk defa muhteşem bir üçlü bir araya getirmişsiniz demiş. Bunun öyküsünü hep bize sormanız lazım. Bizim hayallerimizde hep vardı ama Deniz Ülke Hanım'ı bu saatte uyanık tutmak büyük bir çabaydı. Ahmet Yeşiltepe de benim soyumdan, uyumayan gillerden. Nazlı Öztarhan ise yani bence bir teknik hata yüzünden aramızda. Çünkü 2 <laughs> senedir neredeyse uğraştığımız isimlerden bir tanesiydi. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Uyuduk, dinlendik, kahvemizi içtik, geldik.
Öyle geldik, evet.
Umarım biz de bütün takviyeleri yapacağız.
Evet. Çok hazırlandık, antrenmanlıyız, evet.
Çok teşekkür ediyorum. İlk soruyu şunu size sormak istiyorum. Sebebi de şu: biz programımızda akademisyen ağırlarken çok zorlanıyoruz. Akademisyenlerin bizim ekip olarak Sebebini tam çözemediğimiz teknoloji ve dijital dönüşüme, dijital dünyaya karşı bir mesafe mi diyelim, snobluk mu diyelim, yoksa bir tercih edilmiş mesafe mi diyelim? Bir mesafesi var. Yani bu akademik dünyanın dijital dünyaya karşı bu mesafeli tavrını nasıl yorumluyorsunuz?
Aslında bu sadece dijital dünyaya karşı bir mesafe de değil. Akademiya çok ilginç bir biçimde hep toplumun önünde giden, değişimlere ön ayak olan bir kurum olarak nitelendirilmekle birlikte kendisini duvarların arkasına kapatan ve son derece konservatif, muhafazakar bir camiadır.
Aynen. Bunu söyleyince çok tepki alırım. Bunu bir akademisyenin söylemesi çok rahatlattı beni.
Evet. <laughs> Tabii yani hayatın bizim akış hızımızdan daha hızlı akıyor olmasını şimdi şaşkınlıkla izliyoruz. Vaktiyle biz üniversite hocaları, yani biz bulurduk yenilikleri. Nerede ne olacak diye biz önden bunları projekte etmeye çalışırdık ama şimdi gördüğümüz kadarıyla hayat bizden o kadar hızlı akıyor ki mümkün olduğu kadar kendi bilgimizi kutsallaştırmaya, duvarlarımızı kalınlaştırmaya bir kilise gibi örgütlenmeye başladık. Ve bilgiye karşı, bizim ürettiğimiz bilgiye karşı alternatif bilgiye de, mesela popüler bilgiye, popüler kültüre karşı da son derece mesafeliyiz bu bağlamda. Bu birazcık kendimizi koruma altına almaya çabamızdan doğuyor. Çünkü mesela daha önce sınıfa girdiğimiz zaman o sınıfın en bilgili kişisi biz olurduk. En donanımlı kişisi biz olurduk ve sınıfta konuşmaya başladığımız zaman bize hayran öğrencilerin karşısında dilediğimiz cümleleri sarf etme özgürlüğüne sahip olurduk. Şimdi elinde iPad ile ya da laptop ile bir öğrenci karşımıza oturuyor. Vay sen 1947 dedin ama o 1948'de olmuştu. Adını öyle söyledin ama onun adı böyleydi falan diye bizden çok daha donanımlı, çok daha bilgili, elinde iPad'i varsa tabii kitlelerle karşı karşıyayız. Tabii ne yapıyoruz biz de? Mümkün olduğu kadar mesela jargonumuzu, yani kullandığımız kelimeleri, terminolojimizi değiştiriyoruz. Bilimsel terminoloji yapmaya çalışıyoruz. Yani sokakta kullanılan biçimiyle değil de bizim sadece kendi kendimize anlayabileceğimiz şekilde olayları anlatmaya çalışıyoruz. Mesela yayınlarımızı Citation Index diye bir şey bulduk. Bilimsel yayın mesela. Onu sadece biz anlıyoruz. Sadece biz ulaşıyoruz. Sadece biz okuyoruz. Hiçbir şekilde toplumla buluşamıyor o. Ve iyi akademisyenliği de o citation'da yayın yapmak üzerinden tarif ediyoruz. Mümkün olduğu kadar kendimizi yüksek dağların tepelerine konumlandırıyoruz. Ben de bunlardan biriydim. Biraz uzun konuşuyorum ama şimdi sen araya girmeden hemen söyleyeyim. Twitter'a, Facebook'a çok mesafeliydim 2 sene önce ve bunları da böyle şeyler olur mu canım, ne gerek var? Twitter'da oraya gidiyorum diye yazmak, şimdi şu restorandayım diye yazmak falan, bunlar saçma şeyler. Facebook'a niye gireyim ki falan derken öğrencinin biri dedi ki bana, hocam siz dedi o kadar aslında yanlış yapıyorsunuz ki dedi, sizin irtibatta olduğunuz insanlar biziz. Bir şey öğretecekseniz bize öğreteceksiniz ama bizi tanımıyorsunuz ve bizden gittikçe uzaklaşıyorsunuz. Bizim dünyamız bu. Tıpkı dedi matbaaya direnen Osmanlılar gibi olacaksınız bir gün eğer bunları kullanmazsanız dedi. <laughs> Ve ben o gün Twitter'a girdim.
Bir tane de Facebook sayfası yaptılar ama ben onunla pek ilgilenmiyorum ama Twitter'ı çok sevdim.
Evet, herhalde en yüksek takipçiye sahip akademisyenlerden birisiniz Türkiye'deki internet <laughs> camiası içinde. Bu arada benim de eski hocalarımdan birisiniz ama siz hatırlamazsınız tabii Bilgi Üniversitesi'nden. Çok severek takip ederdim derslerinizi.
Tabii başarının gerisinde ne olduğunu anlamış oldum böyle kamuoyunun <laughs> göz önünde. <laughs> Tebrik ediyorum kendimi.
Pay çıkarabilirsiniz, evet hocam.
Estağfurullah.
Gurur duydum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Nazlı desem bir sakıncası var mı?
Tabii ki, tabii ki çok daha sevinirim.
Taze bir anne olarak demin Deniz Ülke Arıboğan'ın bir sözünden bir pas alacağım. Şimdi dedi ki öğrencilerden kopuyoruz vesaire bilmem ne, iPad ile karşımıza geliyor. Çocuğun kaç yaşında?
4 yaşında oldu şimdi.
4 yaşında oldu. O zaman sorabilirim. Şimdi eskiden dijital uçurumdan bahsederken böyle kuşaklar arası, ülkeler arası, şehirler arası şeylerden bahsederdik. Şimdi evin odaları arasında ciddi bir dijital uçurum var. Yani çocuk odasında bambaşka bir hayat geçiyor. Salonda işte anne babanın hayatında bambaşka bir şey geçiyor. Tabii sizde belki uçurum bu kadar fazla değildir ama mesela çocuğunun teknolojiyle vesaire hayatı arasında nasıl bir ilişki görüyorsun?
Kayra sanıyorum 2 yaşındaydı. Benim elimdeki iPhone'ları alıp onu o parmağıyla böyle açardı ve application'ların üzerine tek tek basardı, o aplikasyonların üzerine. Dolayısıyla mesela sabah onu düşünüyordum. Babama bakıyorum. Şimdi hani bir geleneksel medyadan sosyal medyaya geçişte babama bakıyorum. Yıllarca bizim eve her türlü gazeteler girerdi ve o gazeteleri satır satır okurdu. O çok büyük bir keyifti aslında. İşte beğendiği küpürleri hala keser, saklar ve o büyük bir keyiftir alıp onu okumak. Şimdi bizim açımızdan ben bir sonraki nesilim. Benim için evden işe gittiğim o 20 dakika elimde bir tane iPhone'um var. Çeviriyorum, bakıyorum bütün işte gecede ne olmuş,